Cep telefonu ile ses iletimi nasıl sağlanır? Cep telefonu ile birini aradığınızda, konuşmanızın ilk adımı, sesinizin mikrofon tarafından elektrik sinyallerine dönüştürülmesidir. Mikrofon, ses dalgalarınızı algılar ve bu dalgaları analog sinyallere çevirir. Bu sinyaller dijital verilere dönüştürülür. Dijital veri, radyo dalgalarına çevrilir ve baz istasyonuna gönderilir. Baz istasyonu, bu dalgaları alır ve operatör ağına iletir. Operatör ağı, alıcının baz istasyonunu belirler. Ses verisi hedef baz istasyonuna yönlendirilir ve alıcının telefonuna ulaşır. Alıcının telefonu bu veriyi elektrik sinyallerine çevirir. Hoparlör bu sinyalleri ses dalgalarına dönüştürür ve konuşmanızı karşı taraf duyar. Tüm bu süreç milisaniyeler içinde gerçekleşir ve çift yönlü devam eder. Ses sıkıştırma ve şifreleme işlemleri de yapılır. Bu durum, bant genişliğinden tasarruf sağlar ve konuşmalarınızın güvenliğini artırır. Sesiniz, karşı tarafa hızlı ve güvenli iletilir. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.